Blue Bloopies, blue blue bloopies, bloopies. Geliyor fairies, bloopies. Deniz kızları için deniz güvenli olmalı. Sihirli dünyaları bulmalı ve Tentakulus durdurulmalı. Bloopies.
Macera başlıyor.
Blue Bloopies.
Tentakulus'un zekice planı.
Ah, ne güzel bir gün. Deniz temiz ve muhteşem tuzlu.
Dostlarımızı arayacağım.
Evet, harika bir fikir.
Dolly kıpırdama. Bu şekilde resmini yapamam.
Tamam ama güzel çiz.
Merhaba, biz geldik.
Ne güzel bir gün. Yosunlar bile parlıyor.
Bilmiyorum. İçimden bir ses bir şey olacak diyor.
Dikkatli olalım. Tentakulus hala aydınlık incisinin peşinde. Merak etme Aurora. Peri dünyasının girişinde nöbetteyiz. Ve geldiğinde hazır olacağız. Evet.
Burada her şey yolunda. Tamam.
Anlaşıldı. Burada da öyle. Tamam.
<laughs> İnci benim olacak.
<laughs> Aa, çifte salto ve havada burgu.
Aa, çifte burgu ve havada salto mu?
<laughs>
Şimdi görürler.
Günaydın uykucular. Kalkın hadi. Yapacak çok iş var.
Aydınlığın incisini korumanın yanı sıra denizi de korumamız gerekiyor.
Ben küçük balıkları sayacağım.
Ben de mor yosunları sayacağım. Aa, ben uyumak istiyorum.
<laughs> Zekice bir planım var. İnciyi başıboş bıraktıklarında benim olacak. <laughs>
<laughs> Beni yakalayamazsın.
Emin misin?
Ah, ışıkları kim kapattı?
Görürsün. Neden saklambaç oynamıyoruz?
Eminim bu karanlıkta bizi asla bulamazlar.
Harika bir fikir.
Harika. Hadi saklambaç oynayalım.
Hey, biri beni itti.
Ben değildim.
Mağara.
Biri yapış yapış bir şeyle bana dokundu. Sen miydin Oti?
Bakalım Fairies'in arkadaşlarını kurtarmak için gelmesi ne kadar sürecek? <laughs>
Kuzeyde her şey yolunda.
Güneyde de öyle.
Ve burada da öyle.
Tuhaf şekilde sessiz. Baloncuklar yok, hayvanlar yok, shellies yok.
Shellies nerede? Fairies'e söylemeliyiz. Hayvanlar ve shellies kayboldu.
Onları bulmalıyız.
Bu işin arkasında Tentakulus olmalı.
Nerede olabilirler? Onları bulmalıyız.
Aydınlığın incisini başıboş bırakamayız. Ben burada kalacağım.
Bol şans Aurora. Hemen döneriz.
Çok sıkıldım.
Ben de. Bizi bulmaları ne kadar uzun sürdü.
Çünkü bu oyunda çok başarılıyız.
1, 2, 5, 8 mi? Ha güzel. İnciyi başıboş bırakın.
Nika!
Birici!
Jay!
Zarpas!
Oti!
<laughs> Küçük İnci, neredesin? Gel babacığına.
Olamaz. Tentakulus geldi. İnciyi korumam gerek.
Ha? Bu ışık da ne? Olamaz.
Dünyamızı terk et.
Ne? Burada ne arıyorsunuz siz? Sizi giderken gördüm ben.
Biz çok kalabalık ve çok güçlüyüz.
Bu bir numara. Sen burada yalnızsın. Ah, evet. <laughs> İnci benim.
Zarpas, uyuya mı kaldın?
Özür dilerim. Burası çok karanlık.
Shelly, Zarpas, neredesiniz? Şşş, ses çıkarmayın. Ha? Buralardan bir ses geldi. Orada mısınız? Şşş, bizi bulacaklar.
Ama artık saklambaç oynamak istemiyorum.
Evet, buradalar.
Hadi kayayı itmeliyiz. Ah, çok aydınlık. Gözlüğüm de yanımda yok. Şimdi ne oynuyoruz? Bu bir oyun değildi. Tentakulus'un tuzağıydı. Olamaz. Aurora yalnız. Gidelim.
Ah, ah, ah. Kaç kişi olduğunuz hiç önemli değil. Gerçek olanınızı elbet bulacağım. Buldum seni. Arkadaşların nerede ha? Neredeler? <laughs>
Senden korkmuyorum. Hah, yalnız olduğumu kim söyledi?
Ha? Ah, zekice bir plandı. Tekrar geleceğim.
Aurora bizi kurtardı.
Dostlarım, ne oldu?
Ucuz kurtulduk. Aydın'ın incisini kaybediyorduk.
Karanlığın incisini artık Tentakulus'tan almamız gerekiyor.
Evde bir şeyler düşünürüz.
Yarın Tentakulus'un hakkından geleceğiz.